Bugün vatandaşın gündemine onu soruyoruz. Bugün gündeminizde ne var ya da bu aralar?
Ulan neyse bu ekonomi çünkü mesela bu sigara zam gelmiş ondan sonra sigara sigara tabii.
Neye zam gelmiş? Sigara, evet. İçme abi, öyle diyorlar.
Ulan tabii çünkü çünkü tabii yasal çünkü onun için bu ekonomik derhal indirmesi gerek. İşte her gün zam geliyor. Bir de simit de zam gelmiş.
Kaç para olmuş simit?
İşte on beş T L olmuş ya, on beş T L.
Çok ya abi, on beş.
Ulan tabii o, o, her gün zam geliyor. Onun için bu ekonomik derhal indirmesi gerek. Ama bu asgari ücreti iyidir. İşte on yedi bin iki T L ama bu tabii tabii yeterli yeterli tabii.
on yedi bin iki lira yeterli mi? Neye yetiyor?
Tabii yetiyor çünkü
E, kiradasın, on beş bin lira kiran. Ne yapacaksın kalan iki bin iki lirayla?
ya ne yapacağız işte hani ne yapalım hani Allah rızkı veriyor insan yani aç kalmaz.
Kesinlikle.
Tabii işte hani Allah yardım ediyor çünkü tabii.
Abi Allah rızka kefildir. Ondan yana sıkıntı yok.
Tabii aha, tabii.
Asgari ücret yetiyor mu? Ben onu soruyorum.
Tabii tabii yetiyor yetiyor tabii tabii yani e,
Neler geliyor asgari ücrete bana sayar mısın? Kaç kilo et alabiliyorsun? Kaç kilo tavuk alıyorsun? Kaç kez tatile gidebiliyorsun?
ya zaten zaten Allah bu on yedi inan ki on yedi işte yine de hani tatile gitsem bitiyor çünkü. Çünkü mesela tatile gitsem bir de et yani et alsam bitiyor çünkü on yedi T L.
İşte bitmemesi lazım.
Ulan tabii bitmemesi gerek. Tabii ya ne yapalım. Onun için yani bu şey sıkıntı zaten bu ekonomik. Çünkü yani her gün zam geliyor. Onun için bu ekonomik derhal hani indirmesi gerek. Bilmiyorum işte işte seçim bilmiyorum ne zaman seçim olacak bilmiyorum.
iki bin yirmi sekiz.
iki bin yirmi sekiz mi olacak?
Evet.
İşte o zaman bakarım. Allah büyük o zamana kadar yani ne yapalım? O zaman kadar düşünmesi gerek.
Siz iki bin yirmi üç seçimlerinde en son kime oy verdiniz?
Ulan kime oy verdim? AK Parti verdim. Tabii.
Ekonomi kötü dediniz.
Tabii ulan ekonomi kötü çünkü.
Ekonomi kim yönetiyor?
Ula kim yönetiyor? Ula kim yönetiyor? Ula kim yönetiyor? Bu şey yönetiyor. Ya bu e, ekonomi uzmanı ya, e, yönetiyor ya da şeyden belki şeyden oluyor. Çünkü belki bu savaştan etkileniyor. Savaş olmuş da ondan etkileniyor.
Hangi savaş?
Var ya bu Ukrayna-Rusya savaşı, bir de bu Filistin-İsrail savaşı. Belki ondandır kaynakları.
Evet. Biz ne alaka?
Ula tabii çünkü mesela bu savaş yüzünden bu şey mesela dolar euro yükselmiş bu savaş yani şeyinde. Ama şimdi bu dolar yükselince iyi olmuş.
İyi mi olmuş? Doların yükselmesi neden iyi olsun ki?
Tabii tabii.
Senin alacağın peynir bile pahalanıyor. O bile dolara bağlı.
Ya tabii ne yap? Onun için bu dolar euro işte yükselince iyi olmuş ama bu ekonomik yani kötü olmuş. Mesela bu ekonomik yani her gün başka bir zam yapıyorlar. İşte her gün zam. Onun için bu zam yani derhal hani
Peki neden AK Parti'ye oy verdiniz? Madem ekonomi kötü.
neden? Şimdi mesela ben kaç parti en az yedi parti üye oldum, AK Parti yani bana şey yapmış ha.
Ne yaptı?
Mesela ne yapmış yani diyelim hani dört sefer Çanakkale beni götürmüş. Bir de iki sefer de Bilecik götürmüş.
E Allah razı olsun, daha çok bile.
Tabii tabii.
E başka neler yaptı AK Parti size?
Ne yapmış? Çünkü mesela AK Parti'de bir de şey mesela tavuk döner veriyor, bir de tavuk döner dağıtıyor, pilav dağıtıyor bu AK Parti.
Çok güzel. Hı hı.
Ondan tabii tabii böyle bu Ramazan'da da şey böyle erzak veriyor.
Kömür makarna falan veriyordu eskiden.
Ama ben hani e,
Peki abi sen niye o erzağa muhtaç oluyorsun ki? AK Parti sen, seni önce ona muhtaç ediyor, sonra sana erzak ver-, veriyor.
ya tabii
Sen de mutlu oluyorsun.
tabii ne yapalım? Onun için yani ben de hangi partiye üye oldum hiç bana şey, şey yapma, hiç bana fayda vermemiş. Onun için tek AK Parti bana şey yapmış ha. Böyle tabii.
Ondan fayda görüyorum, o yüzden ona oy veriyorum diyorsun.
Tabii.
Tabii. Tabii onun için hani tabii.
iki bin yirmi sekizde de ona mı oy verirsiniz yine?
Ya bakalım iki bin sekiz kim, kim ölür kim kalır, daha iki bin sekiz sene daha çok var. O zaman kadar bilmiyorum savaş mı olacak bilmiyorum. Yani o zaman kadar hani bilmiyorum kim.
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
Tabii tabii e, geçiniyorum tabii ya. Tabii geçiniyorum tabii.
Ayda kaç kilo et yiyorsunuz?
Et yemiyorum yani et yani et yemiyoruz ama şey yani et yani çünkü et pahalıdır, et yani e, almıyoruz ya. Çünkü et pahalıdır. Çünkü ette zam gelmiş. Tabii ne yapalım yani.
Asgari ücret iyi, yeterli dediniz.
Tabii.
Gelmez mi asgari ücretle çalışırsanız et?
Tabii asgari ücret iyidir tabii tabii. Tabii asgari ücret iyidir yani ben asgari ücretten e, çünkü e, memnunum. Memnunum zaten. Çünkü daha önce şey daha önce bir buçuktu, sonra üç buçuk yaptılar, sonra beş buçuk, sonra on buçuk, sonra on beş buçuk, şimdi on yedi bin e, iyi yaptılar. on yedi bin iki T L iyi yaptılar.
O çok galiba on yedi bin iki lira. Değil mi?
Tabii tabii iyidir.
Harca harca bitmez.
Tabii tabii, tabii e, bitmez zaten tabii. Tabii onun için tabii ne yapalım.
En son tatile ne zaman gittiniz?
Ulan tatil zaten e, yine tatil var şeyde Çanakkale e, bu e, Çanakkale AK Parti kapı yine de var, yine de şey yaptılar, başvuru yaptılar zaten, yine de başlamış.
AK Parti götürdü demiştiniz.
Ama o da hani tabii o da mesela üç gün dört gece tatil var Çanakkale.
Kaç para?
Ücretsiz veriyor.
Kim veriyor bunu? AK Parti mi?
Ta, ta AK Parti, AK Parti.
Çok güzel.
Tabii tabii. Onun için
Peki paranızla tatile gitmek isteseniz ne kadar tutar?
mesela hangi
Gidip Antalya'da beş yıldızlı bir otelde her şey dahil hiç tatil yaptınız mı?
la, hiç, hiç, hiç yapmadı ama sadece şey ya hak ediyor ama çok para gidiyor ya, değmez.
Hak etmiyor musunuz siz?
Çünkü mesela tatil gitsem en az şey gidiyor, en az belki elli milyar para gidiyor. Çünkü mesela yol, bir de yatma, bir de çok para gidiyor, bir de yemek, çok çok para gidiyor. Onun için yani değmez. Ben sadece yani tabii.
Değer aslında abi, sen tatili hak eden bir insansın.
Ya şimdi tatile hani tatile için gidiyorum. Yani boş boşuna para harcıyorum yani tatile hani tatil.
Rahatça düşünmeden para harcayabilmek iyi bir şey değil mi?
La kötüdür çünkü tabii iyi değil çünkü çünkü kötüdür çünkü mesela tatile gitsen yani tabii çok para gidiyor çünkü o da zam gelmiş, her şey zam gelmiş mesela tatile gitmek de o da o da zam gelmiş çünkü yol tabii
Kötü mü? Abi bir, bir, ben anlamıyorum seni. Bak diyorsun ki asgari ücret iyi, on yedi bin iki lira harca harca bitmez diyorsun. Değil mi?
tabii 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 bitmez tabii tabii
Değil mi? Dedin bunu. Kayıtlara üç, ke-, üç kez dört kez geçti. Sana diyorum ki tatile gidebiliyor musun diyorum, pahalı diyorsun.
tabii pahalı tabii pahalı da tabii.
Ama ben anlamıyorum seni.
Şimdi tatile gitmek de o da hani o da çok para gidiyor mesela tatile gitsem mesela o da en az elli milyar para gidiyor. Onun için işte gidemiyorum ha. Tabii gidemiyorum. İşte tabii.
Demek ki yeterli değil asgari ücret.
Tabii.
Yetiyor dedin.
Ya şimdi yetiyordu ama bu şey mesela sen sen diyorsun bu tatile niçin gitmiyorsun? Tatile çok para gidiyor. Onun için gitmiyorum ha tatile. Çünkü mesela tabii tabii hem mesela hem yol parası hem de Tabii asgari ücret yetiyor tabii yetiyor çünkü on yedi bin iki T L yetiyor.
Paran olmadığı için gidemiyorsun o zaman. Ama yetiyor dedin asgari ücret.
İşte daha önce hani asgari ücret bu kadardı, şimdi hani yeni zam yaptılar ha.
on yedi bin iki lira çok iyi, değil mi?
Tabii tabii iyidir tabii yani tabii. Ha?
Ama yetmiyor değil mi?
O tabii Nasıl yetmiyor hani yetiyor.
Yetiyor aslında.
Tabii
Neler, neler geliyor on yedi, on yedi bin iki T L'ye? Neler alabiliyorsunuz? Bana bir sayar mısınız?
İşte nereye gidiyor hani ta ekmek de, mesela ekmek, on, ta, tabii ekmek, ondan sonra e, domates, işte domates, ondan sonra e, portakal.
Ekmek çok güzel, evet. Zeytinyağı alabiliyor musunuz?
Tabii de zeytin de, e, tabii zeytin, bir de peynir.
Zeytin değil, zeytinyağı.
Tabii mesela peynir bir de, de geliyor hani e, bir de şey de şeker de geliyor, çay da geliyor ta, tabii.
Pastırma, sucuk, salam, şarküteri ürünleri alabiliyor musunuz?
Tabii onlar da niye alacağız tabii tabii. Tabii onlar da alacağız.
Kiracı mıyız yoksa ev sahibi miyiz?
Kiracıyım ya, kirada kalıyorum ya.
Ne kadar ödüyorsunuz kiraya?
Ulan ne kadar ödüyorsanız beş milyar.
Kaldı on iki bin iki T L. on iki bin iki lira.
Tabii.
Faturalarda tutsun iki bin lira.
Tabii.
Kaldı on bin lira.
Ama ben tek başına kalamıyorum. Benim şey kardeşim de var. Onun için tek başına hani kalsam çünkü ben tek başına kalsam geçinemiyorum. İşte kardeşim de yardım ediyor. Çünkü mesela kira var, su faturası var, elektrik faturası, doğalgaz da var. Tabii.
Peki ay sonu para arttırabiliyor musunuz? Para biriktirebiliyor musunuz?
Ay sonunda la tabii yani biriktiriyorum ya. Tabii tabii biriktiriyorum.
Mesela ayda bir tam altın köşeye koyabiliyor musunuz?
La tabii mesela ne kadar işte ne kadar şey olsa o kadar da para gidiyor. Mesela ne kadar hani o kadar da hani para gidiyor çünkü mesela her şey zam gelmiş.
Nasıl düzelir abi? Bu zamlar bir geçsin artık istiyor halk.
Ulan nasıl nasıl düzenir? Vallahi nasıl düzenir? Bilmiyorum ki işte kendi kendine zam olmaz. Birisi yapmış bu zam.
Kim yapıyor abi? Hemen bulalım onu.
Ulan kim yapıyor? Bu ekonomi uzmanı yapıyor. Çünkü Erdoğan yapmaz. Çünkü Erdoğan Erdoğan yapmaz. Bu ekonomik Ulan bilmiyorum.
Ekonomi uzmanı kim? Erdoğan da ben ekonomistim diyor da ben ayrım yapmak için soruyorum.
Bu işte bu sigorta bu sosyal sigorta onlar yapıyorlar. Erdoğan hani çünkü Erdoğan hani çünkü mesela o her şey herkes maaş vermiş çünkü mesela herkese maaş bağlamış. Erdoğan hani zam yapmaz. Çünkü Erdoğan hani o o böyle yani Türkiye böyle şey gelmemiş. Böyle Cumhurbaşkanı gelmemiş. Tabii çünkü
En çok hangi yönlerini seviyorsunuz Sayın Erdoğan'ın?
ha?
En çok hangi yönlerini seviyorsunuz Sayın Erdoğan'ın?
Ya çünkü Erdoğan her zaman böyle mitingler, onun mitinglere gidiyorum. İşte böyle hani işte güzel, iyi konuşuyor. Böyle işte iyi konuşuyor. Ondan sonra orada her zaman hani Erdoğan'dan hani memnunum ha, Cumhurbaşkanı'ndan. Ondan sonra tabii mesela işte bir kere inan ki bir kere gelmiş bu Zeytinburnu Abdi Biçim Spor Salonu.
Evet.
Sıkıntı varsa, sorun varsa bana mektup yazın. Böyle dedi, sıkıntı varsa, sorun varsa bana mektup yazın, ben şey yaparım. Tabii dedi, ben onlara kim şey olsa ona destek vereceğim. Böyle tabii tabii yazdım zaten, yedi mektup ona yazdım zaten.
Yazdınız mı Erdoğan'a mektup? Ne yazdınız mektupta? Ne istediniz kendisinden?
Sen dedim hani böyle hani neyse dedim sadece bana böyle şey böyle maaş yani bağlasın. İşte sadece maaş istiyorum ondan tabii.
Neden maaş istiyorsunuz? Çalışıyorsunuz zaten. Yetiyor da dediniz.
Ya yetiyor yine de hani işte yine de hani işte yine de şey olsun böyle yine de maaş bağlasın. Çünkü işte yine de maaş bağlasan daha iyi olur. Böyle maaş yani tabii. Ondan sonra
Belki bir iki kez daha tatile götürür sizi.
Tabii, tabii çünkü o her zaman şey yapıyor mesela zaten bir de şey de var, bir de şey de bu Zeytinburnu Boğaz turu var. O da ücretsiz şey yapıyor. Onun için yani tabii her zaman bu yani AK Parti yani her zaman yani bana çok şey yapmış, çok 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 fayda vermiş tabii.
Bir şey daha soracağım. Diyelim ki Erdoğan seni şuradan izliyor.
Tabii.
Sayın Erdoğan'a ne söylemek istersin?
Ne, tabii yani işte mesela ben açık ve ne söylüyorum şimdi yani Rizesi'nde hani işte böyle söylüyorum.
Açık yüreklilikle söyle.
İşte Erdoğan her zaman ondan memnunum. Allah razı olsun yani böyle Cumhurbaşkanı gelemiş. Onun için o çünkü mesela Cumhurbaşkanı olduğu zaman Türkiye yani her şey iyi gidiyor. Çünkü mesela o mesela bu çalışmada maaş bağlı, herkese maaş bağlamış.
Ama size bağlamamış.
Tabii. Ya ne yapalım, bağlamasa sağlık olsun.
Siz onu sevdiğiniz kadar o sizi sevmiyor olabilir mi?
Ya belki yani işte Cumhurbaşkanı belki onun işi var. Belki işte belki
İşi var doğru, adam Cumhurbaşkanı abi.
tabii o Cumhurbaşkanı çünkü o, çünkü kocaman Türkiye o yönetiyor.
Ama ekonomiyi o yönetmiyor dediniz. Ne olacak? Ekonomi kim yönetiyor? Senin cebindeki paranın hesabını hangi büyük yapıyor?
Bu ekonomik kim yönetiyor ekonomik yani? La bilmiyorum kim yönetir ekonomik bilmiyorum ya ya bu şey yönetiyor ya bu ekonomik
Abi C H P mi yönetiyor acaba ekonomiyi?
Yola ya yani o o yönetmiyor çünkü ya. Ya çünkü C H P her zaman şeye destek veriyor. Bu H D P destek veriyor. C H P yönetemez o. Şimdi mesela bu C H P zaten bu Kemal daha bir kere şey seçim var. Bu Cumhurbaşkanı seçimleri varmış.
Evet.
Tabii tabii söyle söyle.
Tabii abi gel.
Ha.
Sen ve senin gibi zihniyete şunu söylüyorum.
Tabii tabii.
Selahattin, yok ben ben vursam yarısı boşa gider zaten.
Kabalaşmayalım sakın.
Tamam boşa gider de. Ben şunu söylüyorum. Bu arkadaş dedi ya C H P, H D P falan. Selahattin Demirtaş'a, Sayın Selahattin Demirtaş'a laf söyleyenin anasını nokta nokta, tamam mı? Selahattin Demirtaş sana canım kurban olsun. Hiç sıkıntı yok. Alemde bir tane de oğlum var. O da feda olsun sana. Tamam mı?
Abi çok yanlış bu dediklerim biliyor musun?
Ee, ben Demirtaşçıyım. Sonuna kadar Demirtaş'ı destekliyorum. Ama sana namusuma, şerefime, toplum içinde de sana laf söyletmeyeceğim Demirtaş. Rahat ol. Laf söyleyenden cezasını görecek bu ülkede. Rahat ol.
Peki abi oğlunu kurban etmeseydin iyiydi.
Ben oğlumu kurban ediyorum.